Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki depremlerden etkilenen Adıyaman'da ziyaretler yaptı.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çeşitli temaslarda bulunmak üzere kente giden Bakan Şimşek, Adıyaman Valiliğini ziyaret etti. Vali Osman Varol'la bir süre makamında görüştü. Daha sonra Adıyaman Belediyesi'ne geçen Şimşek, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç'tan kentteki çalışmalara ilişkin briefing aldı. Şimşek ardından gittiği AK Parti İl Başkanlığı'nda partililerle bir araya geldi. Daha sonra konteyner kentte yaşayan depremzede vatandaşlarla bir araya gelen Bakan Şimşek talepleri dinledi. Şimşek merkezdeki çadırda kurulan kütüphanede ise çocuklarla sohbet etti. Daha sonra Örenli bölgesinde yapımı süren kalıcı konutlardaki örnek daireyi inceleyen Şimşek, yetkililerden çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Bakan Şimşek, Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nde iş insanları ve sektör temsilcileriyle basına kapalı toplantı yaptı.
Yaş gruplarına göre ihtiyaç listesi belirledik. Sınıflarını oluşturduk.